Neyse sonra işte diyor ki Araf sen artık Eflin Ateş'sin. Muhabbet böyle buraya geliyor birden. Sonra Eflin de diyor ki evlenene kadar kimliğimde ne yazıyorsa o. Hem ben evlensem bile kendi soyadımı kullanmayı düşünüyorum. Ve Araf böyle kapıları kapatıyor, bacaları kapatıyor falan. Yine bir sinir harbi geçirecek. Nasıl karım kendi soyadını alır benimkini almaz. Bu bile bir şey. Onun için bir eziklik meselesi artık hani soyadının karısının soyadını almaması. Bunu bile işte bir otorite, bu yüzden diyorum aslında biliyor musunuz? Herkes kendi soyadını kullanabilmeli. Böyle emsal davalar falan açılmalı. Acayip yasalar çıkmalı. Çünkü kadınları böyle şey yapmak zorunda. Mesela şu an benim iki soyadım var ve bir tek kendi soyadımı kullanmam için kocama dava açmam gerekiyor yani. O kadar aptalca bir durum ki resmen böyle hani olayı zora sokuyorlar yani. Yıldırma politikası yani. Hani zaten kocasına dava açmaz. Böyle bir şeyle uğraşmak istemezler. Hiçbir aile böyle bir şey yapmak istemez yani. Aradaki ilişki dinamiklerine de zarar verir zaten böyle bir durum. Oh daya gitsin dava aç falan böyle. O kadar iğrenç ve cinsiyetçi, çok mide bulandırıcı bir yasa ya. Bir de mesela senin doğduğun yer falan siliniyor, değişiyor böyle. O sanki kocanın kütüğünün olduğu yerde doğmuş gibi muamele görüyorsun. Oysa ki öyle bir şey yok ortada. Senin kimliğin siliniyor yani. Şimdi bu bir de çok aşırı zekice bir yorum yapıyorlar buna. Tamam da önceden de babanın soyadı. Geri zekalı, aptal işte bir muhakeme yeteneği olmayan küçük beyinli dinozor mal öküz oğlu öküzler. Arkadaşım sen sonuçta babanın soyadını kullanıyorsun falan ama doğduğunda ben babamın soyadı ya böyle bir şey sorulmuyor sana. Sen o kimlikle doğuyorsun zaten ve ilkokulda, ortaokulda o kimlikle büyüyorsun. Sen kendini o şekilde tanıyorsun. O adla soyadla tanıyorsun. O senin kimliğin yani kimliğinin bir parçası. Ve sonra birden o kimlik değişiyor. Yok oluyor yani böyle. Ve onun yok olmaması için götünü yırtmak zorundasın. Ben mesela normalde işte nikahta soruluyor. Ama benim dinozor kafalı nikah memurum sormadığı için ben gidip evlilik cüzdanımı falan göstererek nüfus müdürlüğünden kendim değiştirmek zorunda. Yani niye kadınlar böyle şeylere mecbur ediliyor mesela? Niye işte kütüğümüzü, niye onun kütüğü bana geçmiyor da benimki ona geçiyor? Böyle acayip aptalca, hani böyle hiç gerek yok ki böyle bir duruma. Ne olacak ki? Ne değişecek mesela? Kütüğü bende kalsa ne değişecek yani? Hani diyorlar ya ne kadar önemsiyorsunuz bu konuyu, öyle olsa ne olacak? Ya abi öbür türlü olsa ne olacak? Yani niye değiştiriyoruz, siliyoruz ki? Aynı kalsa ne olur ki? Çünkü bir eziklik meselesi olarak görüyorlar. İşte iktidarını alma, himayesini alma falan böyle hala böyle ve bu yasanın hala değişmemiş olması çok çok üzücü, iğrenç bir durum yani. En hızlı değişmesi gereken yasalardan biri bu. Kadınların istedikleri, çünkü o kadar önemli bir şey ki kadınların özgürlüğü için. Çok hafife alınan bir şey ya. Babanınkini kullanıyordun lan kes sesini falan gibi ama aptal işte yani. Şey yapamıyor yani, değerlendiremiyor onun o soyadının o kişi için ne ifade ettiğini. Ben o soyadını babamın soyadı olduğu için Gururla taşımıyorum. O soyadıyla doğdum, büyüdüm. O benim kimliğimin bir parçası haline geldi. O yüzden ben onu o şekilde taşıyorum yani. Ben onu kendimin bir parçası olarak görüyorum artık onu. Orada babadan, anadan çıkıyor iş yani. Sen bunu benden çekip alıyorsun mesela. Çok aptalca. Yani niye mesela işte kadınlar mesela niye şöyle baba, koca, yani böyle niye mesela işte iki tarafta çekiştiriyor ki? Yani kendin olsan hiçbir şey için uğraşman gerekmese. Mesela benim soyadım için nüfus müdürlüğüne, evlilik cüzdanı, aptalca şeylerle uğraşmam gerekmese. Nevşin Mengü şey dedi, bir dilekçe için yarım gününü harcıyorsun. Senin zamanını da çalmış oluyor. Mesela bunun için yarım günümü harcamış olmak bile bana çok koymuştu mesela. Niye ben bunun için vakit harcayayım ki? Niye bunun için mesai harcayayım yani? Hiç gerek yok böyle şeylere. Çok yazık yani. Gerçekten çok yazık. Bizim böyle şeylerle uğraşıyor olmamız. Bir de dava açacaksın falan. Aptal aptal kağıt işleriyle uğraşacaksın ki kendi kimliğini koruyabilesin. Sahip olduğun kimliği, yani adını, soyadını, çok basit, temel bir insan hakkını koruyabilmen için yani. Neyse, sinirlendim. Bu aptal mesele için kavga ediyorlar işte. Koskoca